Natural and Organic Products Europe üç dört Nisan tarihleri arasında Londra'nın Excel Fuar Alanı'nda gerçekleşti. Türkiye'den birçok firmanın da katıldığı bu fuarı Londra Aktüel ekibi olarak takip ettik.
Dünyanın birçok farklı ülkesinden firmaların katıldığı doğal ve organik ürünlerin sergilendiği Excel Fuar alanındayız efendim. Yanımızda da Simexpo Uluslararası Fuarcılık firmasının satış direktörü İhsan Özbey var. Londra'dayız. Şimdi e, Türkiye'den on gıda firmasının organizasyonunu yaparak bu fuara katılmalarını sağladınız. E, merhabalar İhsan Bey.
Merhabalar. Simexpo Uluslararası Fuarcılık olarak dünyanın birçok ülkesinde ağırlıklı olarak gıda makinaları sektörüne yönelik olmak üzere Türk üreticilerin dünya pazarına e, açılması için elimizden gelen çabayı göstermekteyiz. Özellikle doğal ve organik ürünler sektöründe dünyanın önde gelen pazarlarından biri olan İngiltere ve dünya küresel ölçekte dünya pazarına açılması için Türk firmaların bu fuara katılmasının faydalı olduğunu düşünüyoruz. Alimentaria Barcelona, Anufood Brezilya gibi dünyanın birçok ülkesinde dünyanın önde gelen fuar organizatörleriyle birlikte işbirliği içerisinde çalışmaktayız. Bu fuarın Türk firmaların hem küresel anlamda hem de İngiltere pazarında bağlantılar kurmasına ve pazara açılmasına faydası olacağını düşünmekteyiz.
Şimdi sanırım iki günlük bir fuar değil mi? Bugün de ilk günündeyiz. Nasıl gidiyor fuar, onu soralım.
Evet, iki günlük bir organizasyon. Beklediğimizin üzerinde bir performans olduğunu görüyoruz. Özellikle iki yıldır pandemi sürecinden dolayı yapılmayan e, fuarlardan dolayı hem ziyaretçilerin hem katılımcıların fuarlara aç olduğunu görüyoruz.
Şimdi birazcık firmalardan bahsedersek Türkiye'de üretim yapan on farklı firmayı burada bir araya getirdiniz. Farklı ürünlerin sergilendiği bir fuar. Özellikle Türkiye'den gelen firmalar için konuşuruz.
Evet, kuru kayısıdan kuru incire, organik kozmetikten bala, farklı sektörden on Türk firması fuara katılım gösterdi. Bu pazar konumu itibariyle hem İngiltere'ye hem de dünyaya açılım imkanı sunduğu için firmalarımız da bu ürün gruplarıyla fuara katılım gösterip küresel pazara ve İngiltere pazarına bu şekilde girmeye ya da mevcut bağlantılarını güçlendirmeye çalışacaklar. Türkiye coğrafi imkanları, iklimi ve konumu itibariyle doğal ve organik ürünler alanında gün geçtikçe dünya pazarında büyümekte, payını artırmakta ve biz doğal ve organik ürünler anlamında çok kaliteli ürünler üreten bir ülkeyiz.
Şimdi Günaydınlar firmasının satış direktörü Burak Günaydın'la birlikteyiz. Merhabalar Burak Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, sağ olun, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Evet.
Günaydınlar firmasını tanıtayım ilk önce. Günaydınlar Organik bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri faaliyet gösteren bir firma ve ihracatçı bir firma ve üretici firma aynı zamanda. üç tesisiyle birlikte faaliyet gösteriyor. Bunlar kuru meyve ve kuru yemiş üretimi ve ihracatı yapmakta. kırk bir ülkede ihracatımız var. Hemen hemen çoğu retail marketlerle de çalışıyoruz. Kurumsal ve uluslararası marketlerle çalışıyoruz. İngiltere bizim için hedef bir pazar ve onun için bu fuara katıldık. Şu an fuarımız yeni başladı. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Buraya katılmaktan da memnunuz. Bakalım nasıl bir nasibimiz olacak, göreceğiz.
Balen firmasının sahibi Refik Bayram'la birlikteyiz. Merhabalar Refik Bey.
Merhaba. Ee, biz buraya e, gelmemizin nedeni, biz yaklaşık olarak yirmi iki ülkeye ihracat yapmaktayız. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında gıda takviyelerini Türkiye'de ilk üreten benim. Şu anda yüz altmış e, civarında ürünümüz var. Türkiye'nin her yerinde satılmakta ve eczanelerde Forte diye bir markamız var. Onu sunmaktayız ve yaklaşık olarak yüz kişi yanımızda çalışmaktadır. Yaklaşık olarak da iki milyon dolar civarında bir ihracatımız var. Ürün olarak arı sütü, polen, propolis, ginseng ve bunların hepsinin kapsül, yumuşak kapsülünü, balık yağı, hepsinin kapsüllerini ve yumuşak kapsüllerini biz kendimiz yapmaktayız. Bunun yanında bir Türkiye'ye has olan bazı bitkilerin ekstraksiyonu üzerine de çalışmaya başlayacağız.
Şimdi de Sante Gıda firmasının kurucu ortağı Murat Aksüyek'le birlikteyiz. Efendim merhabalar. Birbirinden farklı birçok ürünü görüyoruz burada.
Merhabalar. Evet, bunlar kendi ülkemizin, e, üreticimizin ürettiği doğal ürünlerimiz. Kayısımız Malatya'dan, incirimiz Aydın'dan, keza dutumuz öyle. Bunları üretip yurt dışı pazarlara ürünlerimizi sunmak ve bu tatları tüm dünyanın yemesini sağlamak. Onun için buradayız, onun için bu fuardayız. E, Londra'da da e, güzel görüşmelerimiz oldu. İnşallah neticelenecek ve ürünlerimizi Londra pazarına, İngiltere'de de sağlıkla sunacağız inşallah.
Şimdi biraz önce bana gösterdiniz. Farklı kurutulmuş e, meyveler de mevcut. Ne dediniz? İncir cipsi değil mi?
Evet, incir cipsi yeni bir ürün. Türkiye için de yeni bir ürün, dünya için de öyle. Yaşken kesilip tamamıyla doğal ve güneşte kurutma neticesinde lezzetli bir ürün. Umarım onda da dünya Türkiye gibi bu ürünü sevecektir diye düşünüyorum.
Fuara katılan Seyrek firmasının sahibi Muhsin İlker Seyrek'le birlikteyiz efendim. Merhabalar Muhsin Bey. Nasıl gidiyor fuar, onu soralım.
Bugün ilk günümüz, e, organik fuarı. İlk defa katılıyoruz. Aydın'ımızdan işte inciri e, doğal organik ürünü getirdik. Manisa'dan üzümümüzü, Malatya'dan kayısımızı, Antep'ten Antep fıstığı, Trabzon'dan fındığımızı, Ege bölgesinde üretilen domates kurumsumuzu, Türkiye'de üretilen bütün ürünleri Avrupa ve dünya e, satış için geldik. Satışımızı arttırmak için geldik. Hem ülkemize tanıtım için geldik. yüzde doksan dokuzu ihracat yapan bir firmayız. beş milyon dolar yakın ihracatımız var. Ve ülkemize döviz kazandırıyoruz. Amacımız İngiltere pazarına girmek, İngiltere bu ürünlere tanıtmak.
Bemtat markasının C E O'su Erol Yahya Bey ile birlikteyiz ve Talya Hanım bizlerle birlikte, Talya Yahya. Şimdi efendim görüyoruz ürünlerinizi. Bugün de İngiltere e, Excel fuarındasınız. Evet. Sizi dinleyelim.
Evet, Bemtat markası kırk seneden beri Türkiye piyasasında e, konvansiyonel un olarak e, tanınan bir markadır. Son altı yedi senedir konvansiyonel unları bırakıp organik un üretimine e, geçtik ve bu organik ürün üretimini Türkiye'de iç piyasada Migros, Carrefour, Metro gibi bir sürü büyük marketlerde satışı yapılıyor. Aynı zamanda o marketlerin e, private label dediğimiz, yani kendi markaları M-Life, e, Carrefour Bio gibi markalarını da biz üretiyoruz. İhracatımız şimdiye kadar Kanada ve Güney Kore, Malezya, Uzak Doğu'da epey başarılı olduk. Fakat Avrupa'ya bir türlü giremiyorduk. Türk unlarına çok büyük bir vergi var Avrupa'ya girişte. Fakat artık bunun da üstünden gelebiliyoruz ve ilk defa olarak İngiltere'ye, İngiltere pazarına girdik. Ve çok kısa bir sürede İngiltere'de Bemtat ürünleri artık bütün etnik pazarlarda olacak. Ve inşallah bugünkü fuardan biraz daha da ileri gideceğiz. Belki Almanya'ya, belki de Fransa'ya da açılacağız.